Efes Pilsen.
Ya arabayı niye getirmiyorsun o tarafa?
Fabrikanız
Bak herkes o tarafa koymuş. Sen ben tenis oynarken gidip getirebilirim. Belki ayağımız falan yorulur.
Necip şeyde çekmiş ne kadar değişik.
Hani bak herkes oraya koymuş.
hangisi?
Ya anne niye olsun?
Bak şu çiçeğin özelliğine bak, ne kadar enteresan. Değil mi?
Anne bak şöyle. Anne bak şöyle değil mi?
Çok güzel.
Anne. Şöyle.
Bak paralel paralel.
Basla basla.
Paralel.
Şöyle.
Ya
Şöyle. Şöyle işte.
saçma mı yapıyorlar?
Şöyle. Anne şöyle vurun. Ya baksana ya. Bakmıyorsun sen.
Akasya.
Ya sen bakmıyorsun ya. Ya baksana anne bak.
Akasyalar açarken diye bir şarkı var ya.
Baksana baksana.
Ellesene Akasya'yı Ayfer.
Çok nefis akasya bak.
Anne.
Tutayım akasyayı.
Bak dur dur.
Yap bakayım. Evet.
Bizim minik araba. Baba senin kutun gelmiş buraya. Yusuf abinin kutusu.
Nerede?
Yusuf abi karşıda.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ne tarafa gidiyoruz? Biz arabayı orada bıraktık ya. Fark etmez herhalde.
Şimdi daha hepsi gelmeden buyurun havuz başına. Ondan sonra yukarıda video, sonra yukarıda bir video gösterimiz var az bir şey.
O tarafa gidiyoruz. Sonra?
Ondan sonra havuz başına yine.
Ondan sonra? Tamam.
Şimdi yukarıya mı çıkacağız önce?
Yok, buyurun şöyle geçin de
Yeniler harika mı? Önce havuz başı.
Tamam.
daha sonra çıkalım yukarıya.
Önce havuza mı giriyoruz? Hadi bak.
Ama sen niye ne yaptın? Ne filmi gösterecek? Ne yapacaklar?
Vallahi gel gel.
Niye video filmi gösterecekler? Anne? Niye video filmi gösterecekler?
Oh ne güzel bak.
Reklam yapacağız.
Bak lastiği patlamış. Anne bak.
Ha, şeyin lastiği patlamış değil mi kutunun?
Kutunun lastiği patlamış.
Çocuklar orada kalacak. O ara hep beraber geleceğiz.
Tamam. Gel.
Sen
Koşalım bak.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Ben bir hatıra olarak bunların hep filmi alıyorum.
Olur, çok iyi oluyor.
Şeyden başladık, şehirden.
Öyle mi? Buradan da aldınız.
Yok, daha oraya girmedim.
Ben bir kaset isterim o zaman. <laughs>
Olur.
Tamam oradan iste abilerden.
Oraya sonra mı gideceğiz? Şimdi oraya gidiyoruz değil mi?
Orada bak masaların olduğu yer.
Ya vermezler ki.
Gel Duran sen. Ben geleyim mi?
Verirler.
Gel tabii gel. Ayfer öne oturalım, evet. Şöyle yapalım, beni aranıza alın. Duran bir kay. Bir kay. Yok.
Ben mi kaydım?
Sen bir kay. Tamam.
Çok güzel. Aslında en güzeli 9'undan 10'undan sonra, yani 9 yaş 10 yaşlarda. Şu bileğin güçlenmiş olması lazım. Hani karşılıklı siz oynarken hiç olmazsa siz böyle öyle yavaş.
Şakir'cim merhaba, gene buluştuk.
Yalnız bol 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 diyor, duvar egzersizi. O zaman faydalı oluyormuş. Artık herhalde biz de çalışacağız. Haftada bir defa gideceğiz. <laughs> Mecburen. Servis geldi. Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? Burası güzel. Esas bahçesi güzel. Necip bahçeyi çek.
Hı?
Bahçeyi çek çiçekler nasıl?
Hı.
Tenis ajanlığı olarak bu sene işte genç yavrulara yönelik bir yaz okulu açma fikrimiz vardı. Bunu kafamıza projelendirirken bizi itecek birileri lazımdı. Bu konuda ilk müracaat ettiğim yer Yılmaz abimiz oldu. Sağ olsun Efes Pilsen, Yılmaz abinin liderliğinde bize çok büyük yardımcı oldu. Ve bu yüzden kendilerine teşekkür etmek istiyorum. Ve niyetimizin de bu işi her sene aynı dönemlerde aşağı yukarı tekrarlamak olduğunu kendisine de hatırlatmak istiyorum. Teşekkür ederim.
Şey, yayını keser misin? Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Şakir Bey'e söylemiştim. Ben dün akşam
Şakir Beyciğim.
Evet.
Özellikle sizi alıyorum.
Biranın fabrikadaki imalatını gösterdiler. Nasıl imal edildiğini gösterdiler. Anladın mı?
Hazırlanması yani.
Bira getiriyor.
Masa şey, koş. Telefon sana koş.
Şunu çeksene şunu.
Lafı geçmedi çünkü.
Şarapta tutar.
Yoksa geçerdi yani.
Şarap gibi değil. Hayır.
Bak anne Necip amcamınkinin değişiyor.
Yok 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 yok. Sakın ha.
Domates mi alıyorsun?
Sonra çalışalım bakkallarda bekledim.
Evet. Ve de gölgede olması lazım. Serin yerde.
Anne gülümse. Ne? Evet için görelim. Filmi alalım. Evet yakından ve uzaktan.
Nasıl lezzetli mi Duran Bey? Efendim? Güzelmiş.
Ha işte abimle bitti.
Yok, lezzetsiz.
Bize iki tane mi bırakacaksınız? Bir daha gelin o zaman. Siz şu tarafa da koyalım mı?
Karşıda da var.
Karşıda var.
Mustafa.
Neyi?
Elimizle mi yiyoruz?
Tabii neyinden yiyecek?
Futbol takımı gibi.
Sen de gel. Gel sen de gel. Gel Emre.
Hocam ben de hocam. Emre'nin olur. Hocam ben de. Yapmıyorum be. Bana olur. Oğlum senin de topa vuracak. Ya niye?
Böyle gidiyor lan gel gibi.
5-1. Ya bir dakika ya, ne oynuyorsunuz? Ya
Oynayacağım.
5 koyacağım.
Çok koyacağım kaçtı.
4-2. 5-2. 5-6.
Ben lütfen. Lütfen. Sen artık kullanma sen. Çabuk çabuk.
Ya lütfen.
Sen
yürüme. 5-3. 5-3. İşte böyle. Bağırma. Ya siz de
Kullanıyorum. Ben kullanıyorum. Ha, ben kullanıyorum. Çekilir misin?
6-4. 6-4. Ya hayır be. Ya bunları.
Bekliyorum.
İşte şimdi oyun.
Altı oldu.
6-3. Yeniyorlar.
Ben oynuyorum da lan. Ben oynuyorum da. 10 tane kaçırdım.
Egehan.
Ver ver ver.
Hayır sıra bende.
Hayır sıra bende. Ben kullanabilir miyim? Ya sen iyi.
Hadi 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 Ya beni bırakın be.
ya. Hadi başla. Yavaş yavaş.
Hadi.
Ya
8-4. Aa 8.
Ben geçiyorum.
8-3.
Ben geçiyorum.
Ben arkadaki topları indireceğim.
Vur. Yok güzel. Hey. Sağ dışı. Sağ dışı. Oley. Ne çarptı?
Ya servisine
Lütfen.
Ben kaç. Ben de. Ha, çabuk çabuk. Hayır, gel buralara. Çekil.
İmtihana burada girmiştim. İmtihana ben burada girdim şu basket sahasında.
Tersi yani normal
Cengiz abi bu arkadaşımız. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Nasıl bu talebeler?
Gayet memnunum.
Yetişecek diyorsunuz. İstikbalin.
Siz peşine düşerseniz o zaman olur.
Peki.
Ama eğer sadece böyle bir yaz kursuyla geçerse bu olay.
Bu arada Şakir Bey'e de teşekkür ediyoruz. Onun sayesinde bu şey gelişti.
Gayet tabii.
Rica ederim ben de.
İnşallah ileride daha da gelişir. Tabii Efes Pilsenci olarak size de teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok güzel bir teşebbüs oldu. Ve biz de çok memnunuz.
Evet, inşallah yani Adana'ya bizim çocuklarımız olmasa bile yani hiç olmazsa 100 taneden bir 10 tane iyi bir tenisçi yetişsin.
Mutlaka, mutlaka. Bizim yazın tertiplediğimiz basketbol okulları var, yaz okulları.
Evet.
Yaz okullarında yetişenler şu anda milli basketçi olmaya yaklaştılar.
İyi bir. Çok güzel. Çok güzel. Ve hakikaten yani şu yönden sizin firmayı etrafta da söylüyoruz, benimsiyoruz ve takdir ediyoruz.
İnşallah bunlar da olur. Sağ olun.
Yani spor faaliyetleri yönünden hakikaten en ideal bir firma.
Tabii, tabii, tabii.
İnşallah diğer firmalar da sizin peşinizden koşar.
İnşallah, inşallah.
Bir bakarsınız ileride Efes Pilsen bir de tenis takımı olur.
İnşallah, inşallah.
Basket takımı gibi.
Tabii tabii tabii.
Ben bıraktım onu. 7 ay oldu.
Ben gideyim baba.
Tabii gidebilirsin.
Bırakana kadar canımız çıktı. <laughs>
Şakir'cim neyse bu vesileyle iki kasette senin ufak hatıraların olacak.
Ki ha bir de uçakta çekmiştin sen, doğru.
Bir de uçak hadisesi var. Çok güzel çıkmış. Onu bir gün sana göstereyim.
Hakikaten.
Bilhassa Bülent çıkmış, yanımızdaki Bülent.
2-3 ay önceydi. Bir gün İstanbul'dan geliyorum, uçağa bindim, baktım Necip. Elinde kamera.
Evet. <laughs>
<laughs> Uçağın içinde, dışında her yerde çektim o zaman da, değil mi?
Kamerada bir arıza vardı da İstanbul'da birisine göstermek için götürdüm.
Ayarladınız.
Tesadüfen hava meydanında Şakir'le karşılaştık.
Evet.
Hadi dedik bir deneme mahiyetinde şey ve iyi oldu. İyi ki de götürmüşüm Şakir.
Cengiz de aşağıdaki antrenörümüz. Onu tanışmış.
Evet.
Ha, biliyorsunuz değil mi?
Evet, biliyorum.
Benim Rotarian abimiz daha var. Oraya geçtiniz değil mi? Cengiz de Rotary.
Evet, çok güzel, çok güzel.
Pardon, diğer hocamızın adını?
Peki. Kalmadınız.
Nurettin.
Ha, Nurettin Beyciğim. Tamam, bugün sizle tanıştık.
Peki. Hangi gazete? Çok güzel. Çok güzel. Peki. Peki. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Bekleriz her zaman.
Teşekkür ederim.
Şakir, bu şeydeki, dağ tenisteki turnuva saat kaçlar arasında?
Akşamları 5, 4, 5,
Akşamları 4'ten sonra,
4-5.
6, 7, 8.
5'ten sonra başlıyor. Gece 9-10'a kadar sürüyor.
Bir kort değil mi oradaki? Sadece bir kort. İki tane.
2. Ha yok, turnuva 2 kortta devam ediyor.
Üç kortta şey yapıyor. Oturma seyirci falan var mı? Gelebiliyor mu?
Kalabalık.
Oturma yeriniz var. Gelelim Şakir Beyciğim.
Bizi üye de yapalım.
Abi ben yaşım geçti benim. Çocuklara artık bundan sonra.
İnsaf yani. Ben oynadığıma göre.
Öyle mi?
Hayır, oynamak değil.
<laughs>
Ama biz sıfırından başlamamız lazım.
İlla oraya tenis oynamak için gelmek zorunda değilsiniz ki.
Hiç önemli değil.
Seyretmek zorundayız.
Ya ben
Seyretmek artı ne bileyim yani.
Yemek yersin, bir de öyle hesap edersin. Daha hoş olur.
Tamam.
affedersiniz ya, yaşınız kaç?
Genç görünüyorum herhalde değil mi?
Tabii.
43.
Ben şu anda 56 yaşındayım.
Evet.
4 sene evvel başladım.
İyi, tamam.
Yılmaz abi de tenisçi ya.
Tamam.
<laughs> Ve devamlı oynuyorum.
Peki o yani siz bize bir moral veriyorsunuz ama bilmiyorum yani bizim kahrımızı çeker mi hocalarımız?
52 yaşında başladım. Ve çok iyi de oynuyorum yani.
Tamam.
Bir sürü şeyi de yeniyorum. Değil mi? <laughs>
Evet. Yok yok, hakikaten aşağıda yani böyle akıl tutanların çoğunu yeniyor. <laughs>
Arada Timuçin'i yeniyorum mesela.
Orçallı.
Ha, eskiden hep yeniyordum.
Evet. Timuçin Orcalı.
Kolum ağrımasa. Evet.
Timuçin bizim çok samimi arkadaşımız.
Cemal de yendim geçen gün.
Evet.
Cemal yardım yer mi?
Tabii.
Hakikaten.
O iyi bayağı Cemal abi.
Tabii.
Cemal ki iyi tabii.
Timuçin var. Yüksel var herhalde değil mi Sezgin Soy?
Ya yenersiniz.
Evet.
Yani daha yaşınız çok genç.
Yüksel abi var.
İşte bir öğrenmek ve bir zaman ayırmak.
Hemen başlayın.
Zaman ayırmak da çok önemli.
Hemen başlayın.
Evet. İnşallah.
Evet.
Biz dostları ancak böyle kaydediyoruz. Nasılsın?
Teşekkürler Necip Bey. Sen de iyisin.
Vallahi hamdolsun ben görüşüyorduk arada sıra, sonradan izini kaybetti.
Sapeksa'dayım.
Öyle mi? Plasa değil mi?
Yok, Sapeksa.
Sapeksa'ya. Ha.
Dördüncü kat.
Tamam.
Beklerim.
Oldu. Ben de şeydeyim. Sizin komşunuz mermerli binadayım.
He.
Yani orada da 5. kattayım. Ben de seni beklerim.
Tamam.
Oldu. Peki iyi günler. İyi günler.
Necip kimdi o?
Nihat. Evet.
Hep beraber bir yerde oldu mu bunlarla?
İşte şeyler. Eskiden bu
Biraz yani kayıyor.
buğday şey mi? Ticari şey, zirai tarım ilaçları.
Hı? Hmm.
Bugün 31 Mayıs 1991 Egehan'ın tenis kursunun bitim
Egehan resmen tenis oynuyor orada YouTube. Karşılıklı. Orada resmen tenis oynuyor bak.
tarihi ve
Bak.
Ayfer şeyi aldık mı?
Yok.
Hadi sertifikayı aldık. Çektim çektim.
Yok. Almadım.
Sertifika veriliyor mu? Ne oluyor?
Bilmiyorum öyle bir şey yok sanmıyorum.